Günaydın.
Günaydın. Kahvaltıdan sonra şirkete gideceğim.
Kenan Bey, bir zarf geldi size, imzanız gerekiyor. Resmi bir şey galiba.
Açmana yardım edeyim mi?
Lütfen.
Noterden geliyor. İhtarname. Tahmin ettiğim şey mi?
Evet.
Sanatçının taahhütlerini yerine getirmediği, sözleşme şartlarına uymadığı, bilerek ve isteyerek iş göremez duruma geldiğinden, bir dizi konser anlaşmasının iptaline sebep olduğundan, ben demiştim demekten nefret ediyorum. İstedikleri tazminatı gördün değil mi? Kendini bir gecede tükettin.
Şirkete gidecektin. Hadi sen geç kalma.
Önce bizim avukatları bir arayayım bakayım. Bu durumdan nasıl kurtarabiliriz seni bir düşünelim.
Şey, başına yalnız konuya
Her şeyi mahvettin Kenan. Bütün kariyerini bir gecede yerle bir ettin. Avukatla konuştum şimdi, çıkar yol yok diyor. Tazminat ödenecek.
Öderim.
Ben parayı geçtim. Bütün konserlerin iptal oldu. Bu ne demek biliyor musun? Dalga dalga gelecek bunun etkisi. Geçen yıl menajerinle kavga ettin. Sonra plak şirketinle. Şimdi de bu. Sana kimse güvenmeyecek Kenan. Şu rezalete bak. Gazetelere malzeme oldun. Sanatınla konuşulacağına üçüncü sayfaya düştün.
Yeter ama sıkıldım.
Kaçma. Çok kötü durumdasın. Oturup ne yapacağımızı düşünelim.
Yapacak bir şey yok işte. Bir gecede kariyerimi mahvettim. Bitti.
Ne uğruna? Lamia için bunu da yaptın sonunda. Bu acizliğin cezasını ömür boyu çekeceksin.